Öğretmenim benim fasulyem nasıl olmuş?
Çok güzel. Büyümeye başlamış. Hmm. Bir günde ne kadar büyümüş bu böyle?
Ben de anlamadım öğretmenim.
Sakın bunu hazır almış olmayasın.
Gerçekten hazır almadım. O benim fasulyem.
Senin yalan söylemeyeceğini biliyorum Nazlıcığım. Yine de şaşırtıcı. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Çıkabilirsiniz. Yavaş olun. Koridorda koşarken görmeyeceğim sizi.
Ben artık kalkayım.
Otursaydın.
Ya ben de oturmak isterdim ama benim biraz işlerim var.
E, peki tamam. Bırakayım seni.
Yok yok, gerek yok. Yani uğramam gereken yerler de var zaten.
Tamam.